Nasılsınız çocuklar? Beni hatırlayanlarınız var mı? Peki Snowy'yi hatırlayanlarınız var mı? Daha önce karşılaşmış olabiliriz. Ben Sera öğretmen ve Snowy. Peki, pati izimi görenler var. Her zaman pati izimle sizin karşınıza çıkıyordum, evet.
Aa, izler burada bitiyor. Merhaba çocuklar, ben Bilgehan öğretmen. Bugün gezgin bir öğretmen olduğumu hayal ediyorum.
Şimdi ben yuvarlaklar ülkesindeyim. Yuvarlaklar ülkesine geldim. Çünkü bakın, evler yuvarlak. Ağaçlar yuvarlak. Arabalar yuvarlak. İnsanlar da yuvarlak. Hatta hatta üstünde durduğum yol bile yuvarlak.
Sizi Cezve ile tanıştırmak istiyorum. Cezve senin kardeşin. Cezve, kendini tanıtır mısın? Aa, tamam. Nerede? Senin adın Cezve. Sen neden küçüğün? Onun küçük kardeşiyim. Hoş geldin Cezve. Aa, hoş bulduk öğretmenim.